Herkese merhabalar. Bugün değerli denizci adayımız Mert Bey ile birlikteyiz. Mert Bey çok yakın bir süre içerisinde 69 PTE puanını alarak 45 puana ihtiyacı olmasına rağmen hem 45 puanını hem de 55 puanını geçerek, 55 puan barajını geçerek bizlerle birlikte. Bugün bizimle tecrübelerini paylaşacak. Şöyle de skorunu göstereyim. 69 gibi çok güzel, efsane diyebileceğim bir skorla karşımızda. Speaking'imiz 66, reading'imiz 74, listening'imiz 69 ve writing'imiz de 71 şeklinde karşımıza geliyor. Şöyle bir de Enabling Skills tarafını göstereyim. Şu şekilde genel olarak puanlamamız bu şekilde karşımıza geliyor. Öncelikle hoş geldiniz Mert Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Hiç vakit kaybetmeyeyim. Hemen başlayalım aslında sorularla biz. Kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii adım Mert Sezgin Taşkın. 24 yaşındayım. Dediğiniz gibi vardiya zabitliği ehliyetini alabilmek için İngilizce sınavına girmem gerekiyordu. Bu yüzden PTE'yi seçtim çalışmak için. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine yine vardiya zabiti olan. O da buradan çalışmıştı. O yüzden ben de burada çalışmayı seçtim. Sağ olsun yardımcı oldular bana bu kadar güzel puan almam için.
Süper. Şimdi siz 2 puanı da aslında elde etmiş oldunuz. Hem 45 hem 55 barajını aşmış oldunuz bu 69 skoruyla. Yani bir yaklaşık bir 6 yıl falan rahat olacaksınız diye düşünüyorum. 6 yıldan sonra artık tekrardan bir daha denersiniz şansınızı.
Ha, öyle olacak. Bu sürenin uzun olması benim için de çok yararlı olacak. Çünkü uzak yola geçme amacım olduğu için tekrar sınava girmeyecek olmam bayağı rahatlatıyor beni.
Kesinlikle, kesinlikle çok iyi. Zaten efsane bir de skor. İlk gördüğümde de çok beğenerek böyle o maşallah maşallah diye açtığım bir skor oldu. Efsane bir skor gerçekten. Peki PTE Marine'le nasıl tanıştınız?
Sağ olun. PTE Marine'le dediğim gibi gemide çalıştığım vardiya zabiti 3. kaptanım tarafından tanıştım. O önerdi bana. Sınavın YDS'ye kıyasla daha kolay olduğunu söyledi. Ben de iletişim kurdum PTE ile. E, sağ olsunlar dediğim gibi yardımcı oldular. Çok da cana yakındılar. Ben de kursu aldım. Çalışma konusunda da gayet iyiydi. Beğendim. Yani işte pişman değilim çalışan PTE ile çalıştığımı.
Sevindim. Grup dersleriyle devam etmiştiniz siz. Başlangıç tarihi ne zamandı?
Evet, grup ders. Başlangıç tarihini dediğim gibi tam olarak hatırlamıyorum fakat Mayıs'ta başlamıştım. Mayıs'ın ortası olsa gerek.
Mayıs'ın ortası. Yani 2 aylık bir süreçten mi bahsediyoruz şu anda? 2 Temmuz'da da sınavı geçtiğinizi düşünerek.
Doğrudur, evet. Haziran'ın son haftasında da kurslar bitmişti.
Süper, harika. Grup dersleriyle başladınız. Bu süreçte neler yaşadınız, nelerle karşılaştınız? Süreç nasıl ilerledi sizin için?
Süreç benim için ilk başta sorulara alışması bir benim için zordu ilk defa. Çünkü ben hani İngilizce sınavının böyle bir şey olmasını beklemiyordum. İlk bu İngilizce sınavıyla tanıştığımda gerçekten şaşırdım biraz. İngilizce sınavını normal AYT, TYT sınavı gibi bir şey bekliyordum. Ne yalan söyleyeyim. Böyle konuşmalı, dinlemeli bir sınav beklemiyordum. İlk başta gördüğümde şaşırdım. Biraz da moralim bozulmadı değil. Yapamayacak gibi geldi. Fakat soruları yapmaya başlayınca, testleri falan çözmeye başlayınca hani sorulara alıştım. Çözmesi çok da hani zor değilmiş kesinlikle. Benim de İngilizcem çok kötü değildi. Amacım burada eksik olduğum kısımları daha çok geliştirmekti. Anlama ve yazma konusunda bir problemim yoktu. Kelime bilgim olsun. Konuşma pratiğim olmadığı için onlarda problemim vardı. Offline testler sayesinde de onları geliştirdim. Dediğim öyle işte, dediğim gibi ilk başta sınav gözümü korkuttu fakat offline soruları çözerek, testleri çözerek onları geliştirdim. Hocamız da yardımcı oldu sağ olsun. Kurslar şeyde, online derslerde. Öyle oldu yani.
Yani hiç YDS'ye falan girmemiştiniz o zaman daha öncesinde. Değil mi?
Yok, girmemiştim.
Direkt PTE ile başladınız sürece.
Evet, PTE ile başladım.
Yani bunun gibi sınavlar zaten dört beceriyi ölçen sınavlar oluyor.
Yani
Böyle uluslararası geçerli olan sınavlar diyelim daha doğrusu. Dört beceriyi ölçen bir sınav oluyor. Ki burada daha keza yine dört beceriyle karşılaşıyorsunuz. Bu arada kelime ve hani dinleme kısmıyla alakalı problem olmadığını ben sonuçlardan da görebiliyorum. Hani speakingle alakalı, konuşmayla alakalı hafif bir sıkıntım var dediniz. En düşük taraf orası. En yüksek taraflardan biri de reading zaten. En yüksek taraf aslında şu anda reading, kelimeyle alakalı bir problem olmadığını görüyorum.
hı hı.
Burada da güzel bir açık kapatma kısmı olmuş reading açısından. Burada en yüksek puan orası gelmiş ve güzel bir şekilde o açığı kapatmışsınız aslında. Çok da güzel olmuş. Peki şöyle deneme deneme dediniz, deneme yaptım dediniz. Totalde kaç tane deneme yapmışsınızdır?
Totalde kaç tane tam olarak ne kadardır bilemiyorum.
10 tane var mı?
Fakat ondan fazladır. Çünkü son hafta tam ne zaman başladım bilemiyorum. Fakat şuradan da hemen bir bakabilirim isterseniz.
Problem yok. Ya aslında tamam tamam.
Gerçi bu uzun süre. Şimdi internetten bakarsam ondan fazladır. 10-20 tane çözmüşümdür en azından. Çünkü kursların Haziran'ın ortasından itibaren kursun bitmesine yakın her gün deneme çözmeye çalışıyordum. Yani her gün bir tane en az deneme çözüyordum.
Peki ortalama kaç puan geliyordu?
Ortalama 60-65 arası.
60-65 arası ve 69'u aslında denemelerde hiç görmeden girdiniz ve denediniz mi? Hani yani tabii ki sizin hedefiniz şu anda bildiğim kadarıyla 55'ti. Hani 55'i odaklanarak gitmiştiniz siz aslında sınava o şekilde girmiştiniz. E, onu çoktan geçmişsiniz zaten denemelerde gördüğümüz kadarıyla.
Ya evet,
Hani daha yükseği de değilmiş. 60-65 arasındaymış denemelerde gördüğünüzde ama daha yükseği geldi. Bu da aslında bir oran orantı olarak denemelerin de ne kadar bir ortalama ne kadar bir doğruluk payı olduğunu da çıkartıyor. Bunu görebiliyorum.
tabii kesinlikle.
Yani evet, güzel. Ama tabii ki şöyle bir durum var. Çok güzel çalışmışsınız. Yani 10 tane minimum 10 tane zaten ben deneme yapmanız gerektiğini söylüyorum mutlaka. Ancak o şekilde sınava bir aşinalık kazanabiliyorsunuz çünkü. Sınavın fark etmişsinizdir siz de çok seri ilerliyor. Seri ilerleyen bir sisteme ayak uydurmak zorundasınız. Aslında.
Doğru, evet, yani soruları tekrar dinleyememek, soruyu geri dönememek, o konular biraz her ne kadar haksızlık olduğunu düşünsem
Yani nereden
yani en azından tekrar dinleyememek olsun biraz. Yine de alışılamayacak, çözülemeyecek bir şey değil. Çok da zor bir durum değil yani. Bir kere dinlemek yetiyor.
yani zaten 2 ay çalışmışsınız. Ortalama 2 ay çalışmışsınız.
Evet,
Ee, 2 ayda bu skor güzel bir skor. Kesinlikle çok güzel bir skor. Zaten yani bir yerden sonra artık kendinizi geliştirmek istiyorsanız bolca pratik yapmanız lazım ve bolca deneme yapmanız lazım. Eğitim bir yerde bitiyor çünkü. Sınavın detayı kalmıyor. Dikkat etmeniz gereken yerler varsa bunlar eğitmenler tarafından kapatılıyor. Bunlar eğitmenler tarafından uyarıları geçiriyor bunların. Ya bir yerden sonra ama dediğim gibi sadece pratiğe bakan bir nokta var aslında. Sadece pratikle ilerleyebileceğiniz bir nokta var.
doğru, kesinlikle çünkü.
Ama sizin de İngilizce seviyeniz iyi olduğu için hani zaten bu konuda da çok fazla eksiğiniz olmadığı için kısa bir sürede halletmişsiniz. Çok da güzel olmuş, çok da temiz olmuş aslında. Peki.
Evet, benim için de çok iyi, beklediğimin, kendi beklediğimin de o gayet üstünde puan aldım.
Harika. Yani beklenilen bir de bir şey soracağım. Sınav kaç gün sonra açıklandı? Bir şey vardı galiba. Biz birkaç gün sonra açıklandı sanırım.
Dört, dört gün, 4 gün sürdü benim.
Dört gün. 4 gün. Yani ideal aslında.
Ki ben ikisinde girdim, e, beşinde açıklandı.
Hı.
Yani 3 gün diyeyim aslında.
Üç gün.
İkisini de sayarsan toplam 4 gün oldu.
Aynen. Aynen.
Yani şimdi şöyle, evet bu sınavın eğer şanslıysanız 2 saatte açıklanma olasılığı da vardır. Birçok öğrenciyle, birçok adayla biz bunu da karşılaşıyoruz zaten. Ama şöyle normalde söylenilen şey, Pearson tarafından söylenilen şey 3 ila 5 gün arasında açıklanır. Yani normalde budur, normali budur bunun. Ama şayet şanslıysanız anormal bir durumda varsa 2 saatte. 2 saatte açıklanabiliyor. Ama dediğim gibi 3 ile 5 arasında biraz hani şeye alışabiliyorsunuz. Hocam herkes 2 saatte açıklanıyor. Herkesinki 2 saatte açıklanıyor. <laughs> Benimkisi niye dördüncü günde, üçüncü günde açıklanıyor gibi bir buhrana bürünebiliyorsunuz aslında.
Benim durumum öyleydi. Ben o buhrana bürünmüştüm. İşte zaten sınavda da heyecanlıydım. Sınav sonrasında da hani sınavın sonucu kaç aldım diye düşünmekten meraktan çatladım gerçekten. Herkesinki aynı gün bir sonraki gün açıklanınca bu yüzden biraz bayağı heyecanlıydı, gerilmedim değil.
Olabiliyor. Yani biraz böyle sancılı bir süreç oluyor. Gerçekten sınavı bitirdikten sonra bekleme kısmı çok daha stresli. Çok daha.
Evet.
Ama bunu şöyle düşünmek lazım. Hani bir YDS'ye girdiğinizde bu süreç bir ay. Minimum. Bir ay boyunca sınav sonucu bekliyorsunuz.
Ha, doğru.
Bu daha da stresli bence. Yani bence çok daha stresli. Burada en azından taş çatlasın 5 günde geliyor elimize skor. Daha seri ilerleyebiliyoruz.
Doğru, evet. Ben de hani PTE'yi daha kursu almadan önce bilgilerini araştırırken en erken açıklanan sınav olduğunu oradan da öğrenmiştim yani.
Evet, aynen öyle. Doğrudur. Peki şöyle bir sorum var. PTE hakkında eğitim alınmalı mı?
PTE hakkında eğitim alınmalı, kesinlikle alınmalı. Yani bu sınava bilgisiz, tecrübesiz diyelim, girilirse yani başarı ihtimali düşüktür. Eğer çünkü ben hiçbir şey bilmeden girseydim bu sınava, benim İngilizcem de kötü değil, İstediğim puan alabilir miydim bilmiyorum. Çünkü PTE'nin sağladığı kalıplar olsun, yani soruları çözmedeki yardımcı olan kalıplar olsun. Onları kullanarak çözdüğünde sorulardan çok daha büyük bir başarı elde ediyorsun. Eğer soruları kendim çözmeye çalışsaydım kendi kelimelerimle daha çok hata yapabilirdim. Yani yanlış cümle kurabilirdim. Gramer hatası yapabilirdim.
Anlıyorum.
Fakat kalıp kullanıldığında bizim doldurduğumuz boşluk kısmı biraz daha az olduğu için hata yapma şansı da az oluyor.
Evet ya, kalıp kısmı için diyorsunuz değil mi? Hani hata yapma şansı kısmı, aynen.
Tabii. Evet.
Yani evet, kalıp kullanım zaten orada biraz insanüstü bir beceri istendiği için size 25 saniyede hazırlan diyor. 10 saniyede hazırlan diyor. 10 dakikada, 20 dakikada essay yaz diyor. <clears throat> Bu gibi noktalarda bir kalıp kesinlikle öyle ya da böyle kullanılmalı. Çünkü gerçekten hani onun için vakit lazım. Bize gelen adayların çoğunun istediği şey ben bu şeyi puanı kısa sürede almak istiyorum. Mecburen kalıp kullanımına gitmek zorunda kalıyoruz biz öyle bir durumda. Kalıp kullanmadan gitmek istediğimizde şimdi önemli yerler var kalıp kullanılan, önemsiz yerler var. Önemli yerlere odaklanman gerektiğinde özellikle essay kısmı mesela. Essay başlı başına bir konudur. Essay başlı başına 2 aylık bir konudur.
Hı hı.
Toparlamak onu, güzel de pratikle pekiştirmek neredeyse 2 ay sürer. O yüzden Hı,
Doğru. Benim de essay en zorlandığım kısımdı. Türkçe'de de essay yazamam zaten ben. Ama sınavda İngilizce olarak yazabildim sağ olsunlar.
evet, oraya da geleceğim aslında. Yani eseyi bildiğim kadarıyla siz kendiniz yazmışsınız. Neyle karşılaştınız ve nasıl bir süreçte gitti bu essay kısmı ve 20 dakikada bunu yetiştirebildiniz mi? 200 kelime yazmanız gerekiyor sonuçta.
Evet, 200 kelimeyi tamamladım bir şekilde. Yani yazdıkça aklıma bir şeyler gelmeye başladı. İlk başta ben essayleri, yani çünkü mock test çözerken ben essayleri yazmıyordum. Çünkü yazmasam bile 60-65 arası alıyordum. Bu anda benim için yeterliydi. Essay'le uğraşmaktansa hani bildiğim soruları daha çok önem vermek, yapabildiğim soruları daha iyi yapabilmeye odaklanmıştım. Fakat sınavda gergin, heyecanlı olduğum için bu eseyi yazmazsam ne kadar alırım tam emin olamıyordum. Çünkü yani test, yani cevapları belli olan bir sınav değil. Şu kadar alırım diye tahminde çok bulunamıyorum.
Evet.
O yüzden hani zaten geçmeyi planladığım için hani eseyi geçmeyi planladığım için yine de yazmaya karar verdim. Sonuçta her sorunun kendi süresi var. Yani genel bir süreden ziyade her bölümün kendi süresi var. O süre içinde tamamladığınızda hiçbir problem olmuyor. Ben de yazmaya karar verdim. Sonuçta hiç kaybedecek hiçbir şeyim yoktu.
Kesinlikle.
İlk başta yani essay'e ilk başta biraz hani çalışırken mock test kısmında ilk başlarda essay yazıyordum. Kalıptan bir iki bir şey aklımda kalmıştı. O şekilde başladım. Yaza yaza aklıma bir şeyler geldi. 200 kelimeyi doldurdum. Hani essay'in konusu da daha çok teknolojiyle alakalı olduğu için akademik dokümanların teknolojik olarak yoksa kitap olarak mı saklanmasıyla ilgili bir essay'di yanlış hatırlamıyorsam.
Yazması daha kolaydı benim için.
Ha, en azından bildiğiniz bir yerden geldiği için aslında daha seri bir şekilde ve konular birbirini açarak açarak ilerlemeniz çok daha kolay olmuş anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Güzel yani, gayet writing'den 71 geldiğine göre burada bir etkisi olduğunu görebiliyoruz bunun. Peki bir diğer soru aslında ben şu anda çalışma sürecinde olan adaylara ne tavsiye edersiniz?
Evet.
Spesifik vermek istediğiniz bir tavsiye var mı böyle? Özellikle şunu yapmanız lazım arkadaşlar dediğiniz bir nokta.
Şöyle söyleyebilirim. Bir söz vardır İngilizce'de. Türkçe'ye tam çevrilebilir mi bilmiyorum da.
Söyleyin İngilizce. Söyleyin.
İngilizce olarak bir şey vardır. Practice makes it perfect diye bir söz vardır. Onun asıl daha iyi olanını bir yerde duymuştum. Tam nerede hatırlamıyorum ama perfect practice makes perfect. Sonuçta
Evet. Çok doğru.
yani bir yani atıyorum bir enstrüman çalmaya çalışırken kendi başınıza bir şeyleri pratik yapıyor olabilirsiniz ama elinizde bir yöntem, bir guidance yoksa yaptığınız pratik de bir işe yaramaz. O yüzden benim için en önemli şeyler bu sınavda başarılı olmaya en büyük katkısı olan şeyler ne yalan söyleyeyim kalıplardı. O yüzden kalıplarla çalışmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. O kalıpları işte öğrenmek, onları düzgün kullanabilmek benim için en önemli şeydi.
Doğru çalışma aslında.
Hayır, evet, doğru çünkü.
Doğru yöntem, doğru çalışma. Kesinlikle. Evet. O zaman diyorsunuz ki siz aslında pratik, pratik çalışması lazım.
Pratik, test çözmek, sınava alışmak en önemli şeylerden birisi.
Test çözmek. Kesinlikle. Peki. Sınav yeriniz burada gördüğüm kadarıyla İstanbul Üniversitesi. Neydi?
Evet,
Tecrübeleriniz neler oldu? Tavsiye eder misiniz? Bir
yani sınav yeri yani tabii ki tavsiye ederim. Gayet iyi bir yerdi. İstanbul Üniversitesi bana en yakın yerdi. O yüzden orayı seçtim. Her ne kadar nispeten uzak olsa da en yakın yer orasıydı. Ben Esenyurt'ta oturuyorum. Yaklaşık bir iki saatlik falan yoldu herhalde. Yine de sınav binası, sınav odası gayet iyiydi. Dört kişiyle benim dışında dört kişiyle oldum sınav. Toplam beş kişiydik. Sınav sırasında her ne kadar insanların bir aynı anda konuşması biraz dikkat dağıtıcı olsa da aşılamayacak bir şey değil. Yani yapılamayacak şey değil.
Ya öyle sınava gidince etrafındaki sesi duymaya diye gidiyorsan ona odaklanıyorsun haliyle. Kendi sınavına odaklanacaksın, kendi bilgisayarında olacaksın ki sınavı bir şeyler yapabilir, sınavda bir şeyler yapabilir.
Hı hı.
Tabii ki dikkat dağıttığı noktalar oluyor. Çok fazla bağıran insanlar varsa biraz dikkatiniz dağılabiliyor. Ama olabildiğince zaten bizim de söylediğimiz bağırmak yok. Bağırdığında insanlar şu olmayacak yani sizin sesinizi çok daha iyi algılamayacak mikrofon. Hatta patlayacak. Hiç algılamayacak geri.
Yok. Mikrofon zaten sınava ilk giriş yaptığınızda giriş yaparken mikrofon testi, duyma testi yapılıyor.
Mikrofon gayet iyi algılıyor normal konuşma seviyesinde. Birisine sen kulağına bir şey söylüyormuşçasına normal konuşurken bile, bir öyle de denedim yaparken, iyi bir ses geldi kulağıma, yani kendi sesim iyi geliyor.
Hı? Tabii yine algılatabilmek amaçlı, çok da fısıldama şeklinde gitmemek lazım.
Yani yanımdaki insanlar da, evet
Algılatabilmek amaçlı. Oradaki amaç gür sesle çıkartmak ve bunu seri yapabilmek.
evet, yani normal konuşunca mikrofon algılıyor sınav yerindeki.
Doğru.
Yanımdaki sınav arkadaşlarım da sağ olsun, herkes birbirine saygılı, anlayışlıydı. Kimse bağırmadı. Ben de elimden geldiğince kısık sesle okumaya çalıştım.
Harika. O zaman İstanbul Üniversitesi tavsiye edilebilecek bir yerde. Ki gerçi bizim de herkese İstanbul Üniversitesi'ni tavsiye ettiğimiz nokta var.
Tabii.
İyi bir yer. Kontenjan açısından az kişiyle giriyorsunuz. Daha az gürültü oluyor. Daha az ses oluyor. Speaking'de odaklanma kısmınız çok daha rahat oluyor aslında İstanbul Üniversitesi'nde. Peki son sorum. PTE Marine'i tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim. Ben çok memnun kaldım. Tekrar sınava girmem gerekirse tekrar çalışmak için kursa artık ihtiyacım olmasa da offline derslerini alırım diye düşünüyorum PTE'nin.
Aynen. Bir yerden sonra aslında o ders kısmı bittikten sonra sadece pratiğe ufak bir tekrara gerek kalıyor. O noktada da zaten biz de yardımcı oluruz mutlaka. Çok sevindim. Yani ben başarılarınızın da devamını diliyorum. Mükemmel bir puanla uğurluyoruz sizi şu anda. Umarım her şeyde gönlünüze göre olur. Teşekkür ederim bu yayına katıldığınız için ve bizimle tecrübelerinizi paylaştığınız için. Çok kişi tarafından izleniyor bu videolar çünkü.
Rica ederim.
PTE ile alakalı herhangi bir şüphesi olan kişiler direkt bu videolara yöneliyor. Bu yüzden ben de olabildiğince puan alan ve yapmak isteyen adaylarla yapmaya çalışıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum katılımınız için, bizi kırmadığınız için çok sağ olun. Tekrardan da
Rica ederim. Ne demek. Ben size teşekkür ederim sınav konusunda bana yardımcı olduğunuz için. Sırf dersler konusunda da değil, diğer sorularım olduğu zaman, evrak konusunda yardıma ihtiyacım olduğum zaman çok yardımcı oldunuz. Teşekkür ederim.
her daim adaylarımızın her daim arkasındayız zaten. Gereken her şeyde bizim elimizden geliyorsa mutlaka yapmaya da hazırız. O zaman tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.